Selamünaleyküm, hayırlı günler. Herkese Mızıkçı Kids'ten selamlar diliyoruz. Mevsimlik ve kışlık ürünlerimiz gelmeye devam ediyor. Şöyle birkaç model göstereyim. İkili kız takımımız. Her gün yeni modeller geliyor. Şöyle üçlü bir takımımız. Mevsimlik bir yağmurluk montumuz mevcut. Binlerce çeşit modelimiz, ürünlerimiz var. Yerimiz Zeytinburnu Telsiz Mahallesi'nde Dikili Taş'tayız. Konuma Mızıkçı Kids olarak yazdığınız zaman çıkacaktır. Şöyle ikili bir modelimiz. yedi katlı mağazamız sekiz yüz metrekare üzerinde. Her türlü çeşit sıfır on altı yaş çocuk giyimi mevcut. Şöyle bir modelimiz. Şöyle bir modelimiz. Herkesi çay kahve içmeye bekleriz. Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin inşallah. Şöyle bir modelimiz. Son olarak da şöyle bir modelimizi gösterelim. Şöyle ikili bir modelimiz. Herkesi çay kahve içmeye bekleriz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.